Mevzu hallolacak inşallah.
Ya öyle tabii. O iş çözülür inşallah.
İnşallah, inşallah.
Muhakkak önemli bir şey var. Polat Alemdar boşu boşuna çağırmaz bizi.
Ben almayayım.
Başka bir şey getireyim.
Eksik olma, sağ ol.
Kıtlama yok mu yeğenim? Böyle içeceğiz.
Buyur.
Konu mühim bir konu.
Ömür Ağa da burada.
Değil mi?
Tamam. Abi.
Siz çıkın dışarı.
Buyurun. Buyurun. Aranızda selamımız, sabahımız olanlar da var. İlk defa mekanımıza ayak basanlar da var. Meselenin aciliyeti yüzünden hepinizi aynı anda davet ettim. Kabul edip geldiniz. Eyvallah.
Eyvallah.
Duymuşsunuzdur. Ben burada yokken mekanıma kalleş bir baskın yapıldı. Kardeşlerim hain pusuya hedef oldu. Yapanların izlerini buldum. Sizi de bu yüzden çağırdım.
O adamlarla bağlantımız olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Evet. Eğer olmadıysanız bundan sonra olabilirsiniz.
Bizi ihanetle mi itham ediyorsun?
Hain olduğunu düşünsem, mekanıma çağırıp ağırlamazdım. Mekanına gelir, uğurlardım. Ben bundan sonrası için konuşuyorum. Bunlar, Türkiye'de kendi düzenlerini kurmaya çalışan, kökü dışarıda bir ekip. Yakın zamanda mutlaka bir şekilde sizinle temas edecekler. Zaaflarınızı kullanmaya çalışacaklar. Para gibi, makam sevdası gibi, güç hırsı gibi ya da dermansız hastalıklar gibi. Eğer size gelen olursa, siz de bana geleceksiniz. Gelmezseniz, zaaflarınıza yenik düşerseniz, vatana ihanet ederseniz, ben size gelirim. Bana özel söyleyecek sözü olan varsa, içerideyim.